Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs. Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar ve sonsuz şükürler olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Ya Rabbi sen Rahimsin, Rahmansın, sen bizim Mevlamızsın, sen bizim yaratıcımızsın, sen malın mülkün sahibisin, sen rızkın sahibisin. Allah'ım senden bütün günahlarımızdan af diliyoruz. Geçmiş gelecek bütün günahlarımızı affeyle. İnsanlara, Müslümanlara örnek olabilmeyi nasip eyle. Hayırlı işler nasip eyle, işlerimizi kolaylaştır.
Abi selamun aleyküm.
Annemizi, babamızı ve bütün müminleri bağışla.
Yok mu?
Ahiretimizi hayırlı eyle. Gelecek ömrümüzü geçmiş ömrümüzden hayırlı eyle. Ya Rabbi bizleri meleklerle kuşat ya Rabbi. Bizleri meleklerle ilerlet ya Rabbi. Allah Mahmud Efendi Hazretlerimizin yolunu muhafaza eyle ya Rabbi. Allah Müslüman gençleri sevgililik belasından koru ya Rabbi.
Selam.
Bu sabah namazı vakti ya Rabbi. Bu cuma günü vakti ya Rabbi. Kötülüklerden, belalardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Müslümanlara, Müslüman çocuklara örnek olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım sen alemlerin Rabbisin. Hidayet sendendir. Takva sendendir. Büyüklük senindir. Her şey senindir ya Rabbi. Sen alemlerin Rabbisin.
Amin.
İmanımızı kuvvetlendir ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bizlere şifalar nasip eyle. Bizlere hayırlı, bereketli, maddi, manevi kazançlar nasip eyle.
Amin. Amin.
Ya Rabbi Gazze'yi de kurtar ya Rabbi. Bizim gücümüz yetmiyor.
Amin.
Allah'ım bizleri gafletten uyandır. Gazze'de zulüm var. Gazze'de soykırım var. Allah'ım Doğu Türkistan'ı, Gazze'yi ve tüm Müslüman beldelerini koru muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Her şeyde hayırlı bir kazanç nasip eyle ya Rabbi. Dualarımız, vaatlerimiz kabul olması için, Müslümanlara hayırlı bir şekilde örnek olabilmek için, insanlığa ve Müslümanlığa faydalı bir birey olabilmek için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah.